Her kim yatarken Şehidallahu ennehu la ilahe illâ huvel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst la ilahe illâ huvel azizül hakim. Ayet-i kerime bu Ali İmran'da. Bu ayeti okuyor. Peşine de ve ene alâ zâlike mine şahidin. Yani Allah şahitlik ediyor, melekler, ilim sahipleri, Allah'tan başka ilah yok. Ben de buna şahitlik edenlerdenim diyor. Burada sadece ve ene alâ zâlike mine şahidin, ben de buna şahitlik edenlerdenim. Yatacağı zaman söylüyorsa Halakallahu Teala seb'ine elfe halkın, Allah-u Teala 70.000 meleklerden mahlukat yaratıyor. 70.000. Sen onu yatarken okuduğun için. Ne yapacaklar onlar? Yestağfirûne lehu, o kişi yatıyor, uyuyor. Onlar onun günahının affolması için istiğfara başlıyorlar. Peki ne zamana kadar? Uyanana kadar mı? Yok. İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar.